Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dediğimiz gibi ormandayız. Ormanda arama yapacağız. Şu an varacağımız yere gidemedik. Patika yoldayız. Bir yarım saatlik falan yolumuz var. Oraya gittiğimizde videoyu devam ettireceğiz. Yine ayak izleri var burada.
Hmm. Orman da ürkütücü ya. Her yerden bir ses geliyor. Baykuş mu? <laughs> Ne?
<laughs> Gündüz vakti baykuşun ne işi var lan?
Kuru kuru gidiyor. <laughs>
Ama gerçekten ürkütücü.
Şöyle göstereyim. Ben define kasasını buldum kocacık.
Nerede?
Aha burada.
Yes John, hadi. Yes John, hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun Allah aşkına?
<laughs>
Ben
Gariban gibi gördüm seni. <laughs>
<laughs> kendimi müzdehar gibi hissediyorum.
Ayak tutmuyor.
Şey al. Çivi modunu aç.
Şimdi şuna mı basıyoruz?
Hmm.
Tamam, bastım.
Tamam mı?
Hı hı, açıldı.
Hadi yallah. Al telefonu. Ben arkandayım.
Tamam, şöyle gidelim. <laughs>
Ekranı da çek.
Bismillah diyelim. Şansıma ne çıkıyor bakalım.
Hadi bugün senin şansın. Bugün ben gazmacı başıyım.
<laughs> Şöyle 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 <laughs> tutayım.
Fazla kamerayı oynatma. Öncekinde çok sallamış.
Oynatmamaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bugün nerede ağaç var, nerede de taş var hepsinin dibine bakacağız. Ayrıntılı arama yapacağız bugün.
Şöyle gezelim.
Bir pırt etti.
Aha, bir pırt etti ama. Aha, bir ses var. <laughs> Neredeydi o? Sesi bulamıyorum.
Çok sallama kamerayı.
Rakam kaç? Net değil herhalde ya. Net mi?
Derinde mi? Nerede anlamadım. Yönümü de çeviremiyorum ya. on bir rakam.
on bir mi?
Hı hı.
Bakalım mı?
Bakalım. Bakalım ona bir.
Bakalım senin şansına. Arkadaşlar ilk metalimizi bulduk. Ha burada.
Bir ses geldi de.
Ha vallahi bulduk.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan? Kurşun çıktı lan.
Aa, kurşun.
Kurşun o. Ana.
Küf tutmuş resmen.
<laughs> Upuzun kurşun çıktı.
Bir ara boşunu buluyorduk. Şimdi dolusu çıktı. Bugün amaç her yere bakmak. Ekranı göstermeye çalışıyorum ama.
Yorumlarda demişti yani adam.
He.
Ağaç diplerine bakın falan filan diye.
Aynen, biraz o ağaç dibi bakmak için de geldik.
Özellikle yıldırım düşmüş ağaçların diplerine bakacağız.
Şurada bir ağacımız var. Şöyle göstereyim. <laughs> Bir, bir sinyal geldi ama.
Ha orada Nete benziyor. Bir dakika dur. Şu modu değiştirelim.
Ekranı göstereyim.
Şimdi
Biraz daha netleşti.
bu ikinci sinyalimiz.
İçeride kalmış.
Bekle. Duraklatma.
Çıkmış. Elinde.
Nereye gitti?
Düştü. <laughs>
Aha. Para.
Para mı?
Para çıktı lan. <laughs> Arkadaşlar para çıktı.
<laughs>
Bakalım mı?
Aynen, bakalım nasıl bir şey. Görünmüyor pek ama.
Yerli para mı?
Ne yazıyor lan bunda?
Bir beş gördüm de.
yirmi beş kuruş.
yirmi beş mi? Ha.
Ama ne hale gelmiş, şuna bak.
Bayağı kötü olmuş ya.
İyi, bayağı hızlı başladık bugün.
<laughs> Şansıma.
<laughs> Seni aynen senin şansına.
<laughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Aramaya devam. Şöyle gezelim. Her taşın dibine bakacağım.
Bugün detaylı arama bekliyorum. Bugün incik boncuk arayacağız. Bak şurada ağaca baksana.
Şu o ağaç dikkatimi çekti de. Uzay gemisi gibi duruyor aynı. <laughs>
Doğal ya o. Devam et. Ne bitmez ormanmış, git git git.
Allah geziyoruz anca. <laughs>
Bari bir altın altın bir şey bulsak.
Yok. Nerede? <laughs>
Bak tıt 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 diyor. Bir dakika dur.
Gezdiriyorum şöyle ama.
Dur bir dakika. Şu mod muydu? Heh, bir salla bakayım. Demir.
Hmm.
Devam.
Şu, şurada bir sinyal var.
Bu net sinyal. Bekle.
Göstereyim rakamı.
Salla bakayım. Net.
Aynen.
Buna bakalım.
Buna bakalım gelelim.
Taşın dibinde bir de.
<laughs> Aynen şu taşa baksana.
Taşta işaret var mı?
Ne bileyim.
Bugün didik didik arayacağız bu ormanı.
Her yerine bakacağız. <laughs>
Arkadaşlar e, taşın altında bir taş daha çıktı. Şurada göster. Biz yüzeyde sandık ama taşın altından geliyor ses. Hemen bakacağız.
Bakalım ne çıkacak.
Suya çıktı galiba.
Hmm, aynı yere ötmüyor.
Aha.
O ne?
Bu ne lan?
<laughs>
Ha, delik var lan burada.
Allah. Neymiş ki o?
Bu ne lan?
Değişik bir şey ama.
<laughs>
<laughs>
Üstünde de taş var daha şöyle. Şu şekilde bak.
Ha, şu... Aynen.
Neymiş ki ya? Demir mi?
Ne? Neyde kullanılıyormuş acaba delik? Delikliğinden duruyor orada.
Demir değil bu.
Farklı ya, demir değil. Demir olsaydı bayağı şey olurdu o.
Neyse devam ediyoruz arkadaşlar.
Taşları da göstereyim ki. Herhangi bir işaret varsa <laughs> gözümüzden kaçan.
Aynı mezar, mezar taşı gibi durmuyor mu?
Hmm, dümdüz. Şöyle daha net oldu.
Hı. Bak ne kadar taş varsa, orman varsa, ağaç varsa hepsine bakalım bugün.
<laughs> Aynen, hepsini bir gözden geçirelim.
Arkadaşlar bu video part halinde de olabilir. Part bir, part iki, part üç orman. Devam. <laughs>
<laughs> Devam. Gidiyoruz. Bakalım bulabiliyoruz mu altını? <laughs> Aynen, şu taraflarda bir ses geldi.
Devam.
Şöyle ağaçları da göstereyim ki. Şu bayağı bir yaşlı. <laughs> Sen neredesin ya? <laughs>
Hadi defineyi bul da gel.
Tamam, ben bulup geliyorum, sen bekle. <laughs> Sen geride bekle. Ha, ses alıyorum bir yerden, gel. <laughs> Bir yerden sinyal alıyorum, gel.
Defineyi buldun mu?
Bulacağım herhalde. Büyük bir kaya, altında boşluk var. Oraya ötüyor mu ki? Şöyle tutabilsem. Nerede gördüm o sinyali? Bir yerdeydi.
Rakam kaç?
on dört.
on dört mü? Bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Şansına bir tane mi para çıktı senin?
<laughs> Yani bir tane çıktı. Altını bulamadım. Şansımda altın yokmuş. <laughs> Dedektör de tepki veriyor. <laughs> Sen oradan bulunca. Elinde miydi? Düştü.
Kaybettim lan. Aha.
Buldum. Ne?
Para mı?
Para mı? Yuvarlak da. Para mı? <laughs>
Şöyle bir temizleyebilsem. Bir dakika. Ha böyle bir şey. <laughs>
Üstünde bir şey yazmıyor ki. Değil mi?
Yok. Şey,
De şey varmış gibi gördüm bak.
şey, delik var.
Delik var herhalde. Aha.
Şekilli şukullu.
<laughs> Düğmeymiş herhalde. Eskinin düğmesi midir nedir? <laughs> Metal.
Bu videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Ya eşim yürüyemiyor ormanda.
<laughs> Bir de dedektörü de kullanamıyor. <laughs>
Bu videonun part iki, part üç diye devamı gelecek. Mutlaka abone olun, takip edin. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bay bay.